Bülent abi... Bülent abi zamanın en iyi stoperiydi. O zamanın bir dalga kıran yani kimse önünde santifor oynamak istemezdi. Sağ bek desen sağ bek. Sol bek desen sol bek. Orta saha dersen mecbur kaldığı zaman orta sağ. Çok sert adamdı. Sert ya. adamdı. Hmm. Yalnız Şimdi bir kere ben serttim ama akşamda hep beraber oturduk. O başka ailemiz tabii. Ne, ne siz şikayet ederdiniz, veriniz bir şey söylerdi. Türk bayrağı milli formayı taşımanın e, onun üstündeki e, ağırlığı baskısı e, belki de o devirdeki insanları daha sıkı bir araya getirmiş. Ben iyi bir Galatasaraylıyım. gazetecilerimle Galatasaray iftar ederim. Ancak hiçbir gün Fenerbahçe'yi Beşiktaşı küçümsemem gurur diyorum. E, tabii hiç. ya çok çok güzel arkadaşlar çok iyi arkadaşlar vallahi. Tabii. Küçümsersen ben küçülürüm Galatasaray olarak. Rakibim ne kadar büyükse ben o kadar büyür. 10 yaşında sporcu oldum, yüzme şampiyonu oldum. Ondan sonra sırık atladım, atletizmde başarılı oldum. Babam uzun pantolon giydirmemişti, Galatasaray 1. takımda oynadım. futbol oynadığım süre içinde hiçbir milli takım dışında kalmadım. Benim de ayaklarım biraz iridir. Zaten bir ara adım paytaktı, baytak Bülent'ti. O zaman futbolcular bu kadar böyle efkar tanınan insanlar değildi. İşte Beyoğlu'na, Meyoğlu'na, orada burada, işte şeyde Kadıköy'de, işte altı yolda falan gezerken böyle izliyorduk ki futbolcu olduğumuz belli olsun diye. Paytak paytak yürürdü. Bütün herkes böyle yürürdü orada. Öyle bir moda çıktı. Kardeşim tabii benden sonra takıma geldi. Ben o zaman forvet oynuyorum ama inside oynuyorum. Kardeşim de santifo oynuyor. Ona gol attırmak için çok top verdim. Üç tane gol attırdım. Sonunda bir top geldi ben kendim iki üç çalım attım kendim attım. E buna versene diye bu var üç tane verdim attın daha ne istiyorsun? Dördüncü de istiyor. <laughs> Bülent abi güçlü kuvvetli. Sağda durduğu yeri bilir oyunu iyi sezer ki İtalya'ya İtalya, İtalya transfer oldu. Askeri milli takım İtalya ile milli maç yapacaktı. Milli Müdafaa Bakanlığı beni Ankara'ya çağırdı. Antrenör de sizsiniz, topçu da sizsiniz. Kimse karışmayacak buna. Takımı çalıştırıyorum, çalıştırdım, çalıştırdım. İtalya'ya gittik. Bir adam çıktı, ben sizin menajerinizim diyor. Roma sizi istiyor. Hayda. İyi peki. Bono kulübüne gittik biz. Dediler ki bana bir hafta size mühlet gidip gelme uçağınız, uçak yerine ayrılacaksınız buradan. Gideceksiniz uçaklara dönecek. Gelemem dedim. İki ay sonra önce gelebilirim. <laughs> Olmadı. Yoksa Roma'da kalacaktım. Bu beni ilk transfer eden İtalyan hoca. Bir sene Napoli'de Salernitana'da oynadım. iki sene de Palermo'da oynadım bir revaşata yaptım. Revaşata yapınca bir bir artistin biri girsen sahaya sallı beni öp. Resimler çekildi. Hiç başka hiç hayatınızda görmezsiniz böyle bir şey. Orada benim bir hanım kız bir arkadaşım oldu. O 1950'deki sinema güzeliydi. Liliana Cardinale diye bir kız. Sofia Loren bizim karşımızda oturuyordu. Ama daha bir film çevirmişti. Sosyal hayatı seven bir adamım. Ben İstanbul'un en müstesna kulüplerinden hepsinin azasıyımdır. 4-5 senelik bekar hayatından sonra kardeşimin arkadaşıydı. Ee, eşim şimdi eşim. Dans edelim dedim. Kaldırdım tek buru dans ediyoruz. Dedim soyadınız ne sizin dedim. Göz ona. Ne çirkin bir soyadı göz oyar gibi dedim ya. E, ne demek dedi. Gelin değiştirelim şimdi dedim. Ne yapalım dedi. ekran yapalım dedim. <laughs> Güzel mi? Biz de başlayalım futbolcunun en büyük meziyeti topa sahip olabilmek. Kullanabilmesi için. O zaman evvela iyi olması lazım gene ayaklar. İtalya'ya transferim oldu. Bir de baktım antrenör benim önüme geldi. Ayaklarıma baktı. Şöyle bir elinden kavga, eyvah gibi bir şey yaptı böyle. Masörü çağırdı. Bir de baktım benim ayak tırnaklarımı kesiyor. Ben görmemişim, duymamışım böyle bir şey. Sonunda anladım ki bu pedikür futbolcunun bilmesi lazım yani ilk iş. Ondan sonra antrenörlük kursu için İtalya'ya evvela Trieste'ye sonra Coverciano'ya Milano'ya gittim. Bütün İtalyan antrenörleri o okuldan mezun olarak antrenör olurlar. Çünkü Galatasaray'ın antrenörü için de aynı mezun. Benim antrenörlük hayatımda eğitim veren kişi İtalyan milli takımı iki dünya şampiyonasını kazanmasında müessir olan iki insandan biridir. Bunlar Meazza ve Ferrari. Antrenörlük çok kolay görünen, hadizatında çok zor bir meslektir. Kazandığın gün çok güzel, kaybettiğin gün... Tukaka. <laughs> evet, <laughs> tam Tukaka. <laughs> Bülent Bey 90 yaşında. 1978'den beri Bülent Bey bizden birlikte. Çok hareketli, aktif bir şekilde çalışıyor. Bir bakıyoruz hakikaten bir gün Konya'dan telefon ediyor, şu müşteri diye. Yahut Gaziantep'te şu müşteri değil diye. Düşün ki şimdi bak 90 yaşındayım. Diğer 90 yaşında adamlar sokağa çıkamaz. Öyle değil mi? Ben neresi olsa gidiyorum, geliyorum, yapıyorum, ediyorum. <laughs>